Sonra çocuklarda yani boy, evet, yani görsel anlamda da hepimizin önemsediği bir şey belki, hani kaçınılmaz olarak maalesef, ama bir de hani normalde hani genetik şeylerimiz var. Anne baba belli standartlardaysa çocuk da haliyle o standartlarda kalabiliyor ama boyu uzatma durumu var mı genetiği aşarak ve o durumlarda doktorlar ne öneriyor? Çocukların psikolojisi nasıl toparlanır? Çünkü boyu çok dert ediyorlar. Yani ön sırada oturmak, ilkokulda avantajı olsa bile daha sonraki yaşlarda arkada oturmak istiyoruz vesaire. Hani boy meselesini nasıl aşıyoruz?
Aslında boy uzatmanın evet yöntemleri var. Ama şunu da söyleyeyim tabii, boy anne babaya bağlı. Biz hani boy hesabı yaparken anne baba boyunu alırız, hesabını yaparız. Bu çocuğun ortalama boyu bu deriz. Yani %80'i genetik oluyor, onu söyleyeyim. Yani %10-15 ihtimalle de bir pay var. Boyu uzatmanın farklı yöntemleri var. Bazen aileler şöyle geliyor, hani annenin boyunu soruyorsun 1.60, babanın boyunu soruyorsun 1.65. Yani anne istiyor ki 1.81, yani onun hedefindeki, hayalindeki kişiyi tarifliyor ama olur mu?
Çocuk olsun.
Olur ama nadir olur. Ya da anne baba geliyor 1.90 boyunda, yani çocuğun 1.50 boyunda olma ihtimali çok çok nadir. Bu nedenle anne baba boyu çok çok önemli.
Evet.
Genetik %80-85 etkiliyor ama çocuğu boy uzatma, özellikle o epifiz dediğimiz kıkırdaklar kapanana kadar, yani 15-16 yaşa kadar uzatmak mümkün. Tabii biz çocuk hekimleri önce çocuğu takibe alıyoruz, aylık takiplere. Sıkıntının nerede olduğunu gideriyoruz. Özellikle tam kan sayımlarını, tiroid hormonlarını, vitamin eksikliklerini, demir eksikliğine bağlı kansızlığı gibi bir takım hormonal ve vitaminsel eksikliklere bakıyoruz. Eğer herhangi bir, çünkü bunlar ölçebileceğimiz şeyler, bir de ölçemediğimiz, tahmin ettiğimiz bir takım sıkıntılar oluyor. Mesela ben birkaç yıl önce Fransa'ya bir kongreye gittim. Yaşlı bir hocamız çıktı orada. Tabii yaşlı olmasına rağmen çok da dinçti adam. Hani 80 küsur yaşında, biz olsak hani çöküyoruz. Orada biri sordu, hocam siz yani niye öyle hani kemiklerinin şeyini çok dinç görüyor, yani 40'lık delikanlı gibi. O orada bir formül söylemişti. Halen aklımda, bazen hastalarıma da söylüyorum. Bana o zaman kongrede demişti ki ben kemik sağlığımı çok iyi koruyorum, yıllardan beri bir formül uyguluyorum demişti. Nasıl bir formül dedi? İki tane formül verdi. Bir çocuklar için boy uzatma formülü verdi. Bir de yaşlılar bu kemik erimesi, kemiği kuvvetlendirici formül verdi. Dedi ki çocuklar için olan boy uzatma formülünü söyleyeyim. Dedi ki çocuklarda büyüme hormonu ne zaman salgılanıyor? Genelde gece salgılanıyor. Uyku sırasında salgılanıyor. Bir çocuğa uyumadan önce bir formül hazırlatın dedi ve bunu uygulayın. 6 ay 1 yıl uygulayın bu formülü. O formül açıkçası ben hastalara da bazen veriyorum öyle. Çünkü zararı olmayan bir formül. Şöyle dedi, yarım çay bardağı ılık su alın. Yarım çay bardağı ılık su. Soğuk da olmasın, sıcak da olmasın, ılık su. İçine çinko vitamini.
Çinko içeren herhangi bir preparat, hani isim dolu piyasada var. Çinko preparatından 25 miligram koyun. Yani 25 miligram dedi işte
Birkaç damla
yani preparata göre değişiyor. Bazıları 15'lik oluyor, bazıları 25'lik, bazıları 50'lik oluyor. 25 miligram koyun. Ortalama bir tatlı kaşığı gibi. Koyun. Daha sonra içine de 10 damla limon damlatın. Karıştırın. Yani içine C vitamini de koyuyor aslında. Limon dedi C vitamini. Koyun, bir yarım saat bekletin diyor. Aslında sonradan okuduğumda C vitamini niye koydu ki bu limon bahsettiğim zaman çinkonun emilimini 10 kat arttırıyor vücuda girdiği. Sadece çinko verdiğin zaman emilmeyebilir ama C vitamini verdiğin zaman 10 kat vücut daha sağlam çekiyor. Onu karıştırın, bir 15-20 dakika yarım saat bekletin. Çocuk uyumadan önce o preparatı içirin. Yani şöyle 3-5 santim uzayacağını, normalde atıyorum 1.60 olacağını 1.65 olacağını göreceksiniz demişti. Bunu hastalara bazen diyorum. Yani çünkü zararı olmayan bir formül. Peki dedik hocam siz bu kemikler falan bizde genelde 60'ından sonra herkes çöküyor, kamburlaşıyor. Hani osteoporoz dediğimiz kemik erimeleri oluyor. O da dedi ki bu dediğin formülü ben hani gece uyumadan önce boy uzatma için değil de daha çok öyle akşam yemeğinden sonra, hani insanlar meyve yer ya, akşam yemeğinden sonra bunu içiyorum hani çünkü boy uzatma hedefim gibi yok. Akşam yemeğinden sonra bu çinko ve C vitamini içeren o damla limonu söyledi. Onu içiyorum, 40 yıldır ben bunu içiyorum diyor. Öyle. Yani ben de ara ara tabii her zaman düzenli içmiyorum ama ara ara aklıma geldikçe ben de bu formülü yapıyorum ama dediğim yine %80-85 genetik, hani anne
Maalesef genetik.